Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Baht Oyunu dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ada mı Bora mı tarafını seç, yorumlarda belirt.
Celal'in şirkete gelişi Ada için işleri oldukça karmaşık bir hale getirir.
Ada, gerçeklerin ortaya çıkmaması için çabalamaktan yorulup zor bir kararın eşiğine gelir. Bora'ya söylediği yalanlardan ötürü suçluluk hisseden Ada, işten ayrılmaya karar verir. Bora, Ada'nın bu hızlı kararıyla sarsılır ve hayallerinden bir çırpıda vazgeçmesinin ardındaki nedeni sorgulamaya başlar. Ada, iş arayışlarına başlarken, Ada'ya karşı güvenini yitiren Bora, şirketle ilişkisinin kesilmesi için talimat verir. Hayalleriyle gerçekleri arasında oldukça zor bir sınav veren Ada, işten ayrılmasının asıl sebebini Bora'ya anlatacak mıdır? Diğer fragmanlar ve yeni analizler için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın.
Umarım hayallerine kavuşursun. İyi geceler.